Herkese merhaba. Bir transfer haberiyle karşınızdayım. Tabii bu haberi e, Fatih Karagümrük'ün kalecisi Emiliano Viviano ilk olarak duyurmuş. Luis Alberto ismi Galatasaray'a yazılmış durumda. E, Galatasaray bir orta saha arıyor mu? Aslında nicelik var orada. Ama tam Galatasaray'ın e, özellikle Mata'nın performansından kaynaklı orada bir nitelik problemi var mı? Ona da evet derim. Yani çok fazla futbolcu var ama Oliveira sakatlandığında veya Mertens bekleneni veremediğinde işte ikinci, üçüncü hamleler çok güçlü değil. Bu bağlamda baktığımızda e, açıkçası Luis Alberto olabilir. Bir de kaynak çok sağlam. Yani Emiliano Viviano'nun böyle bir haber vermesi ki İtalya basınında da çıkmış sevgili arkadaşlar. Önemli ve değerli. Burada ekranda haberleri görüyorsunuz. Burada mesela ne denmiş? Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluğa odaklanan Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray orta sahaya takviye yapmayı planlıyor. Sarı Kırmızılar Serie A ekibi Lazio'nun otuz yaşındaki orta sahası Luis Alberto'yu takibe aldı. Dış basında da böyle bir haber çıkmış sevgili arkadaşlar. İtalyan basını Cimbom'un iki bin yirmi beş yılında sözleşmesi sona erecek olan futbolcuyu satın alma opsiyonunu kiralama seçeneğiyle almak istediğini, Lazio'nun ise bu opsiyona şimdilik sıcak bakmadığını duyurdu. iki bin on altı yılından beri Serie A'nın köklü ekibi Lazio'da yer alan bir seksen üç boyundaki orta saha güçlü fiziği ve yüksek top tekniğiyle dikkatleri çekiyor. Aslında ikinci Sergio Oliveira derim ben arkadaşlar. Oliveira geldiğinde birazcık böyle bocaladı vesaire ama oynadıkça açılmaya başladı ve Galatasaray'ın orta sahasında bir maestro gibi takımı yönetmeye başladı. Burada da Luis Alberto da bu katkıyı verebilir. Viviano'nun da işte yapmış olduğu açıklamayı görüyorsunuz. Luis Alberto'nun Fiorentina'ya gitmesini çok istedim ama Galatasaray'a transferi daha yakın gibi gözüküyor. Bunu Twitch yayınında açıklamış. Demek ki Galatasaray'ın bir ilgisi var ki aslında Luis Alberto bildiğimiz bir futbolcu. Kaliteli, dünyanın en iyi liglerinden biri olan İtalya Serie A'da kendisini ispatlamış. Yine Serie A'nın en iyi takımlarından biri olan Lazio'da düzenli forma giymiş bir isim. Bu yüzden çok hani tartışmaya gerek yok. Tartışmaya kapalı. Bu arkadaş transfer olursa Galatasaray'a mutlaka ve mutlaka katkı sağlayacaktır. Ama takımdan da birini göndermek lazım. Benim gördüğüm kadarıyla Mata takımdan ayrılabilir arkadaşlar devre arasında. Çünkü Mitso faydalı bir oyuncu.
Mitso Torreira'yı da yedekler, Oliveira'yı da yedekler. Hani Oliveira kadar ofansif bir futbolcu değil ama işte en son İstanbulspor maçında iki tane asisti var. Berkan kadar hücumu kötü değil. Ama Mata yetersiz kalıyor. Mata'yla ben yolların ayrılabileceğini düşünüyorum ki e, Luis Alberto ofansta da çok fark yaratabilen bir isim. Hani hem Mertens'i çıkarttığında sahaya atabilirsin hem de Oliveira'nın zaten merkez orta saha oynuyor. sekiz numara oynuyor. Orada da çok rahat bir şekilde sahaya atabilirsin. bir seksen üç boyunda, boyu normal, otuz yaşında olduğunu, çok genç bir futbolcu olmadığını belirtelim. Box to box oynayabilen, yani oyunun iki tarafında da iki ceza sahası önünde de var olabilen, hücumda çok iyi paslar atabilen, gol kali-, e, gol yeteneği, pas kalitesi, sağ görüşünün üst seviye olmasından dolayı asist kalitesi, asist yeteneği diyelim daha doğrusu, kalitesi demeyelim, üst seviyelerde olan bir oyuncu. Galatasaray bu transferi başarırsa ben iyi bir iş yaptı derim sevgili arkadaşlar. Burada görüyorsunuz uyruk İspanyol, e, son kulübü Lazio, zaten bunu konuşmuştuk. Sağ ayaklı bir futbolcu. E, merkez orta saha, on numara ve forvet arkası. Bu üç pozisyonu da oynayabilen hücuma dönük bir oyuncu. Direkt Mata'nın veremediği katkıyı aslında alabileceğiniz bir isim sevgili arkadaşlar. Hatta belki dört bir dört bir sisteminde çift sekiz numarayla oynamak istediğinde de sahaya atabileceğiniz bir isim gibi gözüküyor. Kariyeri de fena değil. E, seviye altyapısından başlayıp Liverpool, oradan Lazio'ya giden bir e, yol var. iki bin on altıda Lazio'ya transferi gerçekleşiyor ve o günden bugüne kadar da Lazio'da çok da başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Açıkçası benim çok böyle şaşırdığım, hala da transferi çok zor olarak gördüğümü de belirtmek isterim. Bu sezonda bu arkadaş bayağı bir maçta oynamış. Avrupa Ligi ile beraber totalde on yedi maçta forma giymiş, dört gol, iki asistlik bir performans ortaya koymuş. Peki böyle bir futbolcuyu Lazio neden Galatasaray'a kiralasın? Çünkü haberde satın alma opsiyonlu kiralık deniliyor ki bonservis bedeli de hani on sekiz milyon euro yazıyordu. on sekiz olmasa bile sekiz on milyon euro bandında net olacak bir isim. Böyle bir parası var mı Galatasaray? Galatasaray bu kadar büyük bir meblağı verebilir mi? Bunların hepsi tartışma konusu. Ama Viviano'nun paylaşmış olduğu bilgiden yola çıkarak Galatasaray'ın ilgisi de bir gerçek. Ve inşallah bir formül bulup açıkçası bu transferi gerçekleştirirler. Yani ben bu tarz kaliteli ama yaşı olan isimlere çok uzun kontratlar vermeden kadroya katılmasına sıcak bakıyorum. iki artı bir Galatasaray opsiyonlu artısı, artı bir Galatasaray opsiyonlu bir sözleşmeyle çok rahat bir şekilde e, Luis Alberto'dan Galatasaray'a katkı alabilir.
Evet, bir kez daha söyleyeceğim. Aslında bana kalırsa transferde öncelikli pozisyon santrafor. Orası kırmızı alarm veriyor. Gomis şu an idare ediyor ama Icardi'nin olmadığı e, senaryoda Gomis de sezonu tamamlayamazsın. Seferovic ise Allah'a emanet zaten. Oraya mutlaka Dembele mi getirirsin, Depay mı getirirsin, yoksa başka üst seviye kaliteli bir santrafor getirmek zorundasın. Ki o, onun için çok ciddi bir çalışma var. Hummalı bir çalışma var. Onu ayrı bir videoda anlatırım. Bu videoda Luis Alberto'yu konuşuyoruz. E, sol bek öyle. Orası da kırmızı alarm veriyor. Yerliler zaten sakatlanıyor düzenli olarak. Anholt da beklenen performansı vermekten uzak. Bir Sacha Boey kalitesinde değil. Galatasaray mutlaka bir santrafor, bir sol bek transferi yapmak zorunda. Ben Cengiz Ünder hamlesi bekliyordum aslında sağ kanat için ama orta sahaya Mata'yı gönderip Luis Alberto'yu çekmek de güzel iş olur arkadaşlar. Bir kere iki tane net senin ofansif, hatta Oliveira'ya da katacak olursak üç tane net ofansif orta sahan olur. Mertens, e, Sergio Oliveira ve Luis Alberto. Bu üçlüye bu, e, orta sahanın ofansa bakan tarafını çok rahat bir şekilde emanet edebilirsin. Bu bağlamda e, Mata'nın gönderilip Luis Alberto'nun oraya çekilmesi Galatasaray açısından mantıklı olur. Tabii Mata nasıl gider? Kontratındaki detaylar nedir vesaire bilemiyorum. Bir yıllık temiz kontratı var bu adamın. İyi de bir para kazanıyor. Göndermek çok kolay olur mu? Bu e, başka bir tartışma konusu. Ama Luis Alberto gibi box to box oynayabilen, iki ceza sahası önünde de etkili, özellikle hücumda e, tekniğiyle, kalitesiyle e, fark yaratabilecek bir oyuncu Galatasaray için ideal bir tercih olabilir. Mesela Van den Boomen, e, Toulouse'da oynayan çocuk, bu mesela gereksiz bir transfer. Yani yaşı var, bonservisi elinde değil, çok üst seviye değil. E, orada mesela ciddi mantıksızlıklar vardı ki e, buna da itiraz etmiştim zaten. Mitso'dan daha iyi olmayan bir oyuncuyu niye Galatasaray transfer etsin? Ama burada Luis Alberto farklı arkadaşlar. Luis Alberto ofans tarafında Galatasaray'ın rotasyonuna ciddi anlamda zenginlik ve kalite katacak bir isim. Zor bir transfer, şartlar ve koşullar ikna etmek, Lazio'yu bu dönemde ikna edip Galatasaray'a satın alma opsiyonlu bir şekilde kadroya katmak açıkçası çok kolay bir iş olmayacaktır. Ama başarılırsa çok net e, Galatasaray'ı şampiyonluğa götürecek hamlelerden biri olabilir. Diğer parçaları da unutmamak lazım. Santrafor ve sol bekle beraber bir Luis Alberto hamlesi Galatasaray için gayet ideal olur. Tabii sizler de görüşlerinizi videonun altında paylaşırsanız çok çok sevinirim. Ee, bakalım sizler Luis Alberto transferi için neler söyleyeceksiniz? Gerçekleşirse Galatasaray'a katkı verir mi? Düşüncelerinizi merak ediyorum. Yayını beğenmeyi unutmayın. Eyüp Yıldız YouTube e, kanalına ve Facebook sayfasına abone olmayı, beğenmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.